yirmi üç sıfır yedi iki bin yirmi üç bir haftalık değerlendirme videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Borsa İstanbul, altın, Bitcoin hepsini konuşacağız. Bu hafta çok önemli bir hafta. Bu hafta neler olacak? Çarşamba günü F E D faiz kararını açıklayacak. Perşembe yine çarşamba, e, Perşembe günü e, Avrupa Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Bununla birlikte e, bizim Türkiye Merkez Bankası da enflasyon veri raporunu paylaşacak. Bunların hepsi bizim için çok önemli durumlar. Niye F E D iki ay boyunca herhangi bir şekilde toplantı yapmayacak? Bu son işte sıfır virgül yirmi beş baz puan faiz kararı vardı. Bu kesin gözüyle bakılıyordu. E, şu an bunu fiy-, piyasa fiyatladı. Eğer zaten artırmaz geçerse tüm borsalarda Bitcoin, altın hepsi coşacak. Yukarılara doğru gideceğiz. Eğer <clears throat> olur da sıfır virgül yirmi beş açıklarsa e, piyasa bunu fiyatladı. Normal bir şekilde biraz volatilite olup tekrar enstrümanlar yukarıya doğru gidecektir. Ama elli baz puan gibi bir rakam açıklarsa elbette piyasalara biraz daha kötü yansıyacaktır diyelim. Hemen Borsa İstanbul'umuza geçelim. Yani bu hafta bunları izleyeceğiz. Borsa İstanbul'da neler oluyor? En son biz on dokuz sıfır altı tarihinde beş bin yirmi puandan çıkmıştık. Sonrasında yirmi üç sıfır altıda beş bin dört yüz yirmi beş puandan tekrar girdik. Çünkü biz, e, burada, e, sadece trend izliyoruz. Trendlere göre hareket ediyoruz. E, bizim için puanın hiçbir anlamı yok aslına bakarsanız. Hareketli ortalama üstüne kapanır alırım. Altına kapanırsa da çıkarız. E, durumlar bu şekilde. <clears throat> Borsa İstanbul'da biliyorsunuz ki şurada bir düzeltme gelmişti. Buradaki golden paket bölgesine dokundu ve bunun üstüne çıktığı an şu tarihte yine yirmi üç Haziran'da, yirmi iki Haziran'da oldu. Bu yirmi üç Haziran'da direkt aldık. Sonrasında hala içerideyiz. Çokça trade ettik. Çokça güzel puanlar aldık. Tabii ki sektörlere göre biz daha çok kazandık ya da diğer sektörlere yatırım yapan arkadaşlar daha çok kazandı. Ama netice itibariyle trade mantığıyla bir şekilde hepimiz bir şeyler kazanıyoruz. E, stratejimizle ve yolumuzla diyelim. E, şu an için Borsa İstanbul görüyorsunuz ki tamamen pozitif. Buradan bu, bu başlangıcından buraya kadar olan seviyeyi zaten burada girişte ilk bu şekilde nihai hedef diye almıştık. Burası neresiydi? beş bin yedi yüz seksen iki ve al, pardon özür dilerim. altı bin yedi yüz seksen iki ve altı bin sekiz yüz kırk üç seviyesiydi. Burası ikinci golden paket bölge olacak. Buranın geçilmesi çok, biraz zor arkadaşlar. Yani şu an için biraz zor. E burada, e, yine günlükte bir doji atmış ama şöyle bir haftalığı açarsak daha iyi görürüz. Bakın lime lime gitti, tıkır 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 tıkır. Yani gerek enflasyonist gerek işte dolar bazında daha doğrusu, e, bu şekilde ucuzladığı için, e, alım geliyor. Gerek işte devlet politikaları bir şekilde hani düzene giriyor derken, e, Borsa İstanbul'a da alım geliyor dolar T L sebepli. E, buradaki dolar bazındaki Borsa İstanbul'u da çok iyi teyit ettik. Yani ne desek oldu diyebilir miyiz? Evet. E, yani buradaki bu durumu hemen konuşayım. Bakın Ee, en son burada Spider Line'ın geçilmesi çok zor olduğunu söylemiştik. altı Haziran civarıydı. Buralara geldi. Burada bir bize pozitif uyumsuzluk vermişti. Bu pozitif uyumsuzlukla birlikte e, biz burada güzel bir yükselişin olabileceği ile ilgili bir video çektik. Sonrasında yine burada e, dolar bazında daha fazla portföyümüzü yükselterek bu hareketli ortalamanın üstüne çıktığı için buradan devam ettik ve buraya kadar iki yüz kırk sekiz bölgesini hedef almıştık. Buraya kadar ki zamanda iyi trade'ler ettik. Pazartesi günüydü. Bir yayın yapmıştım, kısa short video. Burada kar satışlarının gelebileceğine dair. Çünkü burada bir engulf bölgemiz vardı. Bu arada işte teknik analizde sizlere yorumlamaya çalışıyorum. Buranın zor geçileceği, burada kar satışlarının olabileceği ile ilgili bir video çektim. Sonrasında bu düşüş yaşandı. Çok güzel bir bize alış fırsatı verdi. Burada hareketli ortalamanın güzel bir destek olduğunu söyledim. Tık diye inmesi bizim için çok güzeldi. Buradan sonra tekrar aldık. Sonrasında burada iki yüz kırk sekiz bölgesinin üzerine atması, yani iki yüz kırk yedinin üzerinde kalması pozitif dedik. Sonrasında hafif bir düşüş yaşadı dolar bazında. E, Cuma günü sebebiyle. Dün de zaten, pardon, Cuma günü de zaten bir video çektim. Öğle saatleriydi. Bir kar satışı olabilir. Dikkatli olmanız gerektiğiyle ilgili. E, neye istinaden dedik? İşte haftalık bazda burada görüyorsunuz ki bir doji atmış durumda. Yine bunun üstüne atsa da e, şu an için e, kar satışlarının uygun olduğunu düşünüyorum. E, Borsa İstanbul tarafında bu ne zaman gelir gelmez zaten bilemiyoruz. Ancak trend olarak negatifiz. Negatif şey trend olarak pozitifiz. Ancak e, sadece şizofrenler hayatta kalır ya, biz de o şekilde e, stratejimizle birlikte bazı şeyleri gözlemleyebiliyoruz. Gerek tecrübe olsun, gerek grafik okuma olsun, bir şekilde anlatılamayacak gibi bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Zaten burada nihai hedefine çok e, kısa bir şey kaldı. Kaç puan buradan? altı bin altı yüz seksen yedi. Yani buradan yüz yüz elli puan geçse golden paket seviyesini neredeyse aşacak. Ya buralardan bir satış gelebilir arkadaşlar. Yani bunu söyleyeyim. Buradaki engulf'ın üzerine oturması gayet pozitif. Hiçbir negatif bir şey söyleyemem Borsa İstanbul'da. Ancak <clears throat> burada kar satışları gelebilir. Buralara dokunmadan bile gelebilir. Onu söyleyebilirim sizlere. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Ben en son Cuma günü yüzde kırklık olan içeride olan pozisyonumu yüzde on beşe ona indirdim. Elbette ki hala paralarım var. Yani kiminin az, kiminin çok, kiminin yatırımı var, kiminin değil işte. Yatırım olan, orta vade olan, uzun vade olan paraların hepsi zaten içeride. Ancak kısa vadede olan paranın yüzde kırkını yüzde on beşe indirdim. üç başlık altında bu paraları da böyle ayırıyorum ben kendi bakış açımla. Şu an için şöyle söyleyebilirim. O, o gün de söyledim. altı bin beş yüz doksan iki altında herhangi bir iki saatlik kapanış, hatta saatlik bile bakabiliriz buna. Ee, burada altı bin altı yüz kırk altı altında bir kapanış direktman şarampol bir şekilde indirebilir. Yani dikkatli olmakta fayda var. Ben size bunu baştan söyleyeyim. Zaten kısa short videolarla hep söylüyorum. Ha bu hafta olur.
Bu haftanın herhangi bir gününde olur, onu bilemiyorum. Yani buradan kar satışları gelmesi olası. Yani kısa vadede olan paramı ben de bu yüzden şey, orta vade, uzun vade zaten yatırımcıyız veya trade ediyoruz burada. Onda hiçbir problem yok. Kısa vadede böyle e, trade'ler çok güzel. Alttan almak çok güzel. Yani buradan bir altı bin dört yüz altı altı bin iki yüz seviyelerine gelse bütün endeksteki hisse senetleri gerçekten çok e, yarı fiyatlarına inebilir. Yani yarı fiyattan kastım bayağı inebilir. Oradan almak da çok güzeldir. Trade ediyorsanız zaten bu şekilde bakıyorsunuz. Yatırım gözüyle bakıyorsanız zaten hiç satmazsınız. Her ay almaya devam edersiniz. Zaten enflasyonist, zaten dolar bazında ucuzuz. Evet, her konuda haklısınız. Ancak trade mantığında ben sizi bunlara uyarmak durumundayım. Durum bu şekilde Borsa İstanbul'da. Neleri, nerelere hedefleyeceğiz peki? Yani altı bin sekiz yüz ellide bittik mi? Hayır, tabii ki bitmedik. Devam edecek yükselişler. Buradan bir temel Fibo çizsem bu yukarılara gelecek. Ancak önce bir buranın açılması lazım. Yani kendimizi FOMO'nun içine sokmamıza gerek yok. Yine iki yüz elli sekiz seviyesi, buradaki Spider Line bölgesi de bizim yine ikinci hedef seviyemiz olacak Borsa İstanbul'da. Durumlar bu şekilde. Hemen hisse senetlerine geçelim isterseniz. Çok uzatmayalım. Evet, N K'yı burada bir düşeni kırmıştı. Bu düşeni kırmasıyla birlikte burada golden paketi geçmişti. Uzatmayalım değil mi? İkinci Spider Line'ı geçti. Altında engulf. Bu engulf'ı yine atamıyor gibi bir şey. Yani zaten işte Ukrayna'daki sorunlar falan filan derken e, haftalıkta güzel kapanmış diyebiliriz. Yine de alıcılı kapanmış. Ee, ne diyebiliriz? Hemen şöyle iki saatliklerde açalım beğendiğimiz hisse senetleri. Trade mantığıyla bakıyorsanız arkadaşlar, yani otuz iki elli altında direkt off, stop. Şişecam yine iki saatlikte bu da e, alta vermiş. kırk dokuz elli dört bizim e, Fibo seviyemiz. Bu seviye altında her kapanış bizi kırk altıya doğru götürecektir ya da işte kırk yediye doğru diyebiliriz. E, Durumlar bu şekilde. Bunların hepsi temel olarak da beğendiğim, teknik olarak da beğendiğim hisse senetleri, ancak trade mantığıyla baktığım için durumlar bu şekilde. Gayet güzel, burada golden paketi açmış, üstüne gitmiş. Yani bunun nihai hedefi altmış iki arkadaşlar. Evet, Şok Market yine aynı şekilde burada kırk dört bölgesi nihai hedefi. Genel itibariyle pozitif her konuda Şok Market. Ancak City satışları da devam ediyor. Takas bölgesinde aynı şekilde N K Y de yapıyor. N K Y son cuma günü durmuştu. Yani bunlar <clears throat> orta vade devamlı düşünebileceğiniz hisse senetleri benim, benim nezdimde yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ben de bunları e, devamlı orta vadede tutuyorum açıkçası. Yine Pınar Süt burada altmış dokuz, daha doğrusu yetmiş bölgesi nihai hedefiydi. Onun üstüne kapatamadı. Burada bir çanak da mevzu bahis, ters çanak da mevzu bahis.
E, temel analiz olarak çok ucuz kalan hisse senetlerinden biri olduğu için orta vade bunu da tutuyorum. Gayet güzel. Europen yine burada on üç yetmiş seviyesi artık aşılmıştır. Burası bir ciddi bir destek bölgesi. Buranın aşmasıyla bakın burada on beş elli ikiden tak düştü. Sonrasında on sekiz on dokuz seviyeleri bunun nihai hedefi olacaktır. Ancak önemli olan buraların üstünde tutulması. Aynı şekilde on üç yirmi altında net bir şekilde stop olmanız gerekir. Ciddi bir satış gelmiş. Evet, Tüpraş yine orta vade uzun vade net bir şekilde bakacağımız ilk beş hisselerden bir tanesi. Bu da gayet pozitif, seksen altı altına kapanmadıkça devam. iki saatliğine bakacak olursanız, trade mantığıyla bakıyorsanız da e, yine doksan seviyesi altında bir kapanışa net stop olmanız gerekebilir. Eğer kısa vade bakıyorsanız Tüpraş'a. Borusan Yatırım çok ciddi bir şekilde marjla yükseldi. Bakın e, burada mı acaba bir artık düzeltme verecek? Burayı salladı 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 gitti bin yedi yüz doksan sekizin üstüne kapattı. Arkadaşlar biz buna ilk baktığımızda sekiz yüz kırk sekiz bölgesindeydi. Görüyorsunuz. Bizim stratejimiz bunu al, bunun üstüne attığı an bize al verdi. Sonrasında düştü. Bu golden paketi geçebilecek mi dedik. Yine bu golden paketi tak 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 geçti. Kimseye izin bile vermedi. Sonrasında burada ufak bir düzeltme olabilir mi dedik. Yine bu Fibo'ya geldi ama tekrar böyle e, yukarıya attı kendisi. Şimdi bin yedi yüz doksan sekizin üstüne attı. Bunun nihai hedefi iki bin yüz seviyeleri, muhtemelen buralardan bir bedelsiz, e, bedelsize katılacak herhalde. Durumlar bu şekilde gösteriyor. Aksa yine orta vade e, çok beğendiğimiz hisselerden bir tanesi. Bu da bu bölgeyi geçti. E, seksen bölgesini. Bunun nihai hedefi elbette yüz otuz bölgeleri. Ancak işte şurada seksen altı bölgesinin üstüne bir kapanış yapamadık. Bunu yapsın. Direkt doksan altı X seviyesi olacak e, Aksa tarafı için. Trade mantığıyla bakıyorsanız da yine seksen beş altında bir kapanışa iki saatlikte net stop olmanız gerekir diyelim. Aksa akrilik. Evet. Alarko Holding'de burada bir çanağımız vardı. Bakın aynı Pınar Süt'te olduğu gibi, çoğu hissede olduğu gibi bu çanağı buradan bir düzeltme gelebilirdi. Gelmedi. E, elimdeki ben e, biraz malda çıktım. Yani daha doğrusu sermayeyi çıktım. Kar ve karın karı kalmıştı. E, şu anda ilerleyişe devam ediyor. C E O'su herkes tarafından beğenilen bir biri. Burada da çok güzel bir marş yakaladı. Şu an için yüz altı seviyesi tek nihai hedefi bunun. Güler Yatırım Holding burada düşeni kıran var ama bu Golden Paket on bir bölgesini geçtikten sonra bakılabilir. Zaten biraz sıkıntılıdır. Esenboğa yine burada Golden Paket bölgesini geçtiği an tık attı ve bizim seksen olan e, Fibo direncine dokundu. Buradan da güzel bir düşüş almış. Gayet güzel. Şu an için herhangi bir problemi yok. Şöyle hisselere tekel gözüyle bakalım. E, İttifak Holding'e bakalım burada. İttifak'ta neler olmuş? Bakın burada İttifak'ı da bize al verdiği sistemde iki seksen yedi bölgesiydi. Twitter'dan çokça konuştuk. Hatta e, çok da düşünceliydi bunun yatırımcıları. İşte burada büyük bir tobonun olduğundan bahsettim. Bunun hedefinin dört, yedi yani yedi sekiz bölgelerinin olduğunu söyledim. İlk etapta nihai hedefi altı yirmidir. Onunla bir terslik yok. Yine aynı şekilde bu beş kırk altının üzerine atamadı. Çok da hızlı gitti. Burada ufak bir düzeltmenin olması gerektiğini söyledim. Sonra buraya düştü. Buradan tekrardan aldı bunu. Buranın üzerine kapatması lazım beş kırk altı arkadaşlar. Günlük. Günlükte bunun üstüne kapatsın. altı yirmi altı otuz ikiyi ilk hedef olarak göreceğiz. Onu söyleyeyim sizlere. Herhangi bir problem yok. Gayet güzel gitti İttifak Holding'de. Evet, Koza Altınlar yine bir yirmi beş seviyelerine dokunmak istiyor sanırım. yirmi altı olabilir. yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört buçuk seviyelerine dokunursa tabii ki bir fırsat gözüyle de bakılabilir. Sevdiğimiz hisselerden bir tanesidir. Orta vade baktığımız. Evet. Yani enerji tarafı Aksen'i görünce enerji tarafı çok iyi gitti. Tabii Aksen bunlara çok katılamadı. Zaten burada Golden Paket bölgesini bile geçememiş. Evet. T T nokta com'da yine birçok haber olabilirdi. Burada telekom, telekomünikasyonumuz <laughs> bazı şeyler, evet. Burada Golden Paket bölgesini çok güzel geçti. Burada ne yapmışız? Ha, burada bir spider line çizmişiz. Bunu da atması çok önemli. yirmi üç altmış iki üzerine atmasıyla birlikte yirmi sekiz çanağına gidecektir. Oradan sonrasına orta vade hedefi de kırk beş bölgesi olabilir T T nokta com'da. Hızlı gider yavaş gider bilmiyorum. T T nokta com yine bu sektörde, kendi sektöründe rahat bakılabilecek bir hisse. Tekfen yine uzadı gitti. Bize yine Tekfen burada al vermişti arkadaşlar. yirmi sekiz seviyesinde. Bakın bir kere bile sattırmadan bizi buraya getirdi. İlk bölge elli bölgesi. elli bölgesi bunun ilk çanak bölgesi. Burada bir düzeltme isteyebilir. Çok da haklıdır. Herhangi bir problem yok. Ee, durumlar bu şekilde. Trabzon Liman yine yükselişine devam ediyor. seksen altı bölgesine doğru uzayacaktır. Dohol yine döviz şirketlerinden bir tanesi. Yine on iki seksen altıdan bir düzeltmeye gelmiş. Güzel, herhangi bir problem yok. on bir altına kapanmadıkça orta vade hiçbir problem yok. Biz Aselsan'ı arkadaşlar nerede konuştuk? Şu seviyede konuştuk. Burayı böyle hacimli bir şekilde attı. kırk beşti. Buradan nihal, e, nihai hedefi olan elli altı bölgelerine gelmişti. Buradan yine bir düzeltme gelebileceğini söyledik. Burada Spider Line'a dokundu. Sonrasında yine tekrar bize burada sat verdi ve sonradan tekrar ala gittik. Ee, burada bize bir aldırdı, hala sattırmadı, görüyorsunuz. Yani altmış üç dört seviyesinin altına bir kapanış yapmadığı sürece devam. Herhangi bir problem yok. Gesan yine <clears throat> enerji, elektrikte seksen dokuz bölgesinde burayı atmasıyla birlikte nihai hedefi yüz kırk bir bölgelerine doğru gidecektir. Yatırımları olan zaten beğenilen bir hisse. Cuma günü Arçelik'in bilançosu biraz zayıf geldi. Yani piyasa herhalde bunu böyle okuyacaktır. Biz teknik analizciyiz ama bunları da böyle daha rahat görebilmeniz için şöyle açmam gerekir. Herhangi bir problem olacağını ben düşünmüyorum. yüz kırk altı bunun ilk desteğidir. Sonrasında yüz yetmiş ve iki yüz dokuz bölgelerine doğru akacaktır. Orta vadede hiçbir problem yok. Evet, Eczacı İlaç çok güzel gayet. kırk sekiz bölgeleri. Taos'a biliyorsunuz iki yüz otuz iki seviyesinden bir kar satışı yaptık. Nihai hedefinin zaten iki yüz seksen bir olduğunu çokça konuştuk. Bize bu nerede al vermişti? Bakın görüyorsun yüz doksan bölgelerinden. Bu yüz doksan bölgelerinde o kadar çok trade ettik ki bu hissede. Yani mükemmel bir şekilde bize trade fırsatı verdi. Evet, şöyle bir enerji sektörlerine bakalım. Yani enerji sektörlerine yatırım yapan arkadaşlar çok ciddi şekilde paralar kazandı. Biz de yani bakalım. Öncelikle Ege Endüstri Enerji tabi öyle ayırdığım hisselerde alttan. Burada bakın Spider Line'ı geçti. Burada bize al verdi. Şurada sattırdı. Buradan tekrar aldırdı dört bin seviyesinde. Şu an altı bin küsür seviyede. Burada Golden paket bölgesini geçmesi çok olumlu. Ya bu hissede zaten küçük yatırımcı da yok. Yani altı bin küsür lira. Yani bu hissede orta vadede ben her zaman olurum. Bunun bir bedelsiz de gelmesi lazım zaten. Yani biliyorsunuz herkesin bildiği baba hissedir borsa. Evet. İlk düzeltmede yani bu gerçekten Borsa İstanbul'a gelen düzeltmeler olursa <clears throat> yine e, koyacağımız hisselerden bir tanesidir. Burada Europower var. İşte halka arz oluyor. Burada işte bir fib çizdik. Evet bak mesela burada yüz yetmiş sekiz bölgesinin üstüne atamamış. Evet, bu bir düzeltmelere gelirse arkadaşlar Europower denenebilir. Yani güzel paralar kazanıyor arkadaşlar. Biz küçük çaplı baktık hep. Ee, tabii temel analiz olmayınca e, hisseleri de aslında seçemiyorsun. Hele ki yeni olan hisseleri. Büyümesi, gelişmesi hani bilemiyorsun yatırımlarını. Bu da yeni hisselerden bir tanesi. Smart bunların herhalde en eskisi. Evet. Smart da yine buradaki Golden paket seviyesini geçmiş. Bakın yüz, yüz on üçün de üstüne atmış. yüz kırk bölgesi ilk hedefi. Burada bir çanak çizecektir. Oradan sonra herhalde düzeltmeye gidecektir. Smart güneş tarafı. Tabi bunlar şöyle açtığımda şöyle bakalım. Smart diyelim. Evet. yüz yirmi sekiz F K kırk üç katından işlem görüyor. Yani babasının babası. Yani bir teknik analiz tabi bunlara bakmaz. Astor yine burada. Evet. Uçmuş gitmiş. doksan yedi seviyesini geç. Golden paketinde üstüne kapanmış. Yani buna artık bir evet şöyle <clears throat> Ne çizebiliriz? Şöyle çizsek, şöyle çizsek, şöyle baksak bir pip temelli. Evet. Evet, en alt seviyesi burası. Buranın da üstüne atmış. Yani nihai hedef burada yüz otuz gözüküyor. Herhalde ilk düzeltmede girilebilir. Bunların tabi temel analizine iyice bakmak lazım arkadaşlar. Burada C V N yine aynı şekilde güzel. Bu da yine ilk düzeltmede düşünülebilir hisselerden bir tanesi. Bu ne? C V N. V K'sını gösteremedi bile ya. Her neyse. C V K ama Pasifik Eurosya. Ya bunda nasıl bir teknik analiz okuyabiliriz ki işte. Burada bir golden pa-, e, engulf var arkadaşlar. Bu engulf'i geçerse bir şeyler olabilir bunda. Neden olmasın? Tık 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 tık. Yani hiçbir şey çizemiyoruz ki. Öyle baksak. Şöyle baksak. Evet, burada bir yine ama yine golden paket bölgesi, şey engulf bölgesi var. Burası açılırsa, buranın üstünde bir kapanış yaparsa elli üstünde buna da bakılabilir. Öyle, evet. Yani enerji sektörü de bu şekildeydi arkadaşlar. Daha ne konuşabiliriz işte <clears throat> yine genel makro bakalım piyasaya. İşte bu da A B D'nin bilançosu, biliyorsunuz her hafta bakıyoruz zaten. Yine para imhasına devam ediyorlar. Hiçbir faktör yok. Şurada işte bir bankalar batacak olduğunda yukarıya çıkmıştık falan filan. Tekrardan para basmışlar. İçeriye para vermişler. Sonrasında şu an imha devam ediyor. Enflasyonda da güzel rakamları yakaladı. A B D şu an için e, güzel gidiyor. Tabii bunlara inanıyor muyuz? Yani açıklamalara şuna buna tabii ki hayır. Yani baş tacımız her zaman altın. Ancak e, iyi idare ettiler şu an için diyebilirim. O şekilde bir para basmayı. Hmm, işte çarşamba günde tekrar son iki aylık şeyi açıklayacaklar. Bakalım ne olacak A B D tarafında. Eğer öyle olursa da zaten güzel bir şekilde para hiç açık artırmazlarsa faizi, altın bir şekilde yukarılara doğru devam edecektir. Altın tarafında çok heyecanlıyız. İşte bin dokuz yüz altmış üç oraya bir destek yaptı. altmış bir altmış üç. iki bin yetmiş ilk nihai hedef olacak. E, ons altın tarafında biliyorsunuz ciddi yatırımcıyız altın tarafında.
Evet, altına da bu şekilde bakıyoruz. Bitcoin'de durumlar nasıl? Ne diyelim ki? Burada bir alçalan takoz vardı. Bu takozla birlikte gitti. Burası çok ciddi bir bölgeydi. Arz talep bölgesi. Hala burayı açmış değil. Açarsa gider arkadaşlar. Buradan otuz altı otuz yedileri dener. Ben açacağına inanmıyorum. Bir tekrardan büyük bir düşüşün geleceğine inanıyorum Bitcoin'de. Eğer benim için bir fırsat verirse o zaman tekrardan kriptoya gireceğiz. Bu Binance olayları bir bitsin. Burada dolar endeksi var. Dolar endeksi biliyorsunuz işte euro, sterlin hepsine göre bir para birim, parite birim, paritelere göre e, puan belirliyor. İşte yüzün altında her seviyede onlardan daha düşük kalıyor falan filan. İşte buranın kırılabileceği ile ilgili konuştuk. Biz yukarı gitmesini bekliyorduk açıkçası. Burada iki yüz mağanın altına her kaldığında aşağı gideceğini bize onayladı. Sonrasında yüz bir bölgesi altına inmesi biliyorsunuz ons altın, borsa, tüm enstrümanlara ciddi bir şekilde yarayacaktır dedik. Burada doksan dokuz seviyelerinden işte döndü. Tekrar buraya onaya gelmiş. Bunun iş umarım çarşamba günüyle birlikte, açıklamayla birlikte doksan yedi hatta buralara gelirse biz hem borsa hem altın tarafında çok ciddi rakamlara ulaşırız. Gelişmekte olan ülkelere de bir şekilde yarar bu. Öyle söyleyeyim. Yani durumlar bu şekilde. Hemen uzatmadan. <clears throat> Evet. Dolar T L tarafında şimdi başka grafiğimiz daha vardı ama. Yok. Ha, bu. Evet. Dolar T L'de burada bir golden paket bölgemiz vardı. Bunun da üstüne attı. Yani ben gidiyorum hoşça kalın dedi bu. Yani nereye gider? Artık bura mı bura mı bura mı bilemiyoruz arkadaşlar. Ama ilk etap yirmi sekiz seksen ve otuz iki altmış yedi tarafı dolar T L'de böyle gözüküyor. Eğer herhangi bir şekilde engelleme bir şey olmazsa. Başka öyle <clears throat> açıklamam istediğiniz acaba çok bir hisse var mı diye bakıyorum. Yok, yeterli bu kadar. Kaç dakika olmuş? Güzel, yirmi beş dakikada bitirelim bitsin. Herkese selam. Güzel bir gün olsun. Dikkatli olacağız. Bu hafta çok dikkatli olmamız gerekiyor. Eğer bize güzel alış fırsatları verirse Borsa İstanbul, elbette biz de çok iyi trade'ler yaparız ama zaten orta vadede ve uzun vadede bir şekilde doğru olan hisselerde bu endeks de gidecek. Borsa İstanbul'da gidecek. E tabii kısa vadelerde biz bu trade'i yapmak zorundayız para kazanmak için. Herkese selam. Herkese iyi geceler veya